Herkese merhaba arkadaşlar. Ben oyun manyaklarından Barış. Bugün sizlerle birlikte Survival Games çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Onur var. Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk. Bu kaçıncı deneme?
2.
Survival Games olarak Barış.
2 diamond.
Tahta kılıç ve taş kılıç artı balta. 3 tane saldırı eşyası buldum. Birden alıyorum. 3 kişiye de alıyorum şu an kılıçları falan. Sen misin? Tamam. İyi ki vurmuyorum.
Stick var mı stick?
Barış gel sana tahta kılıç vereyim.
At. Arkadaşlar bu kadar.
Adamlar! Adamlar! Stick var.
Yemin et.
Adamda stick var. Elinde gördüm. Öl geber. Adamın atı var.
Öleceğim ha şimdi. Demeçten öleceğim. Hadi koş Onur, koş.
GG.
Ne var?
Diamond ve 2 stick.
Abi diamond kılıç.
Kaç tane diamond'ın var?
2.
Barış bir tane daha bulursak bana da.
Gel. Ama stick. Aa adam. Gel keselim.
Bende 2 stick var merak etme.
Gel keselim. Nasıl gideceğiz lan biz buraya?
Duvarda. Şöyle. Ne adam oyundan çıktı. Oh gold chestplate buldum kendime. Şu deriyi de alayım.
Gel. Aa adam.
Neredesin?
Gel.
Ha gördüm. Ölme Barış. Niye hep sen ölüyorsun?
Sana aa ikili team.
Kaç.
Dal. Onur dal. Ne olur dal.
Barış!
Ya hack ya bu, gel geri kaç, geri kaç. Ne olur kaç.
Öldü. Öldü, biri öldü. Barış biri. Ölmedi değil mi? Tek kişi. Tek kişi gel. GG.
GG. Yalnız benim yemeğim yok, varmış.
Diamond kaç?
2.
Tamam. Diamond çıksaydı.
Gel.
Yemek var mı? Yemek, ben ölüyorum.
Yok. Gel gidelim, yemek arıyor. Buğdayları kes.
Aynen aynen. Daha hep çıkmıyor. Barış gel direkt şuradan gir. Aha yemek buldum. Yay da buldum.
Bana crafting table lazım.
Gel buraya. Sen neredesin?
Evdeyim.
Bu ev mi? Bir sürü ev var Barış.
Tarla, aa bak buldum.
Taş kılıcın var mı senin?
Yok.
O zaman sana arayayım. Gerçi sen diamond yapacaksın.
Ver diamond'ımı.
Değil.
Taş kılıcım var mı 2 tane? Adam var lan.
Tamam.
Adam var.
Geberteyim diyor.
Taş kılıcı var.
Taş kılıç yok. Ha varmış. Al.
Yemek yok lan bende.
Al. Tavuk. O da son yemeğimdi.
Adam geliyor.
Aa!
Magno ne ya?
Arkadaşlar burada duracağız. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir arıza gibi bir şey oldu. Onu şey yaptım. Bir saniye. Heh, tamam. Hadi Onur gidelim.
Ortaya değil mi?
Arkadaşlar,
Chestler yenilenmesine 3 dakika kaldı.
Gel gel şuradan gidelim. Orası daha yakın.
Nereden biliyorsun? Best Pro taktikler sizi yerler.
Saçma saçma şeyler söylüyoruz.
Aç.
Oha, mouse delirdi. Oha.
Şuradan. Barış'ın bilgisayarını kontrol mü ediyorum?
Bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ettik. Onur, ha, burada mısın? Ödüm koptu.
Al işte,
Al işte, niye onu kırdın?
Hangi akılla
Hangi akılla onu kırdın?
<laughs> Gel. Buradan gideriz biz de.
Ben buradan gideceğim.
Ben buradan gideceğim.
Ha, burada yol var.
Burada yol var. Gel.
Barış 30 saniye,
Barış 30 saniye ben geldim.
La benim yemeğim yok.
Benim sanki var.
3 kalp barım var.
Barış Chestler yenilendiği anda dalacağız.
Ah, bekle. Bekle, öleceğim, yemin ediyorum öleceğim.
Of. 15 saniye ya.
Hadi.
Hadi.
Heh, gel.
Heh, gel.
Koştuk. Hula.
3.
Hula.
Allah ne?
Allah ne? Ana 3 takım.
Barış.
Barış topla chest topla.
Adam chest topluyor lan adamlara.
Geber.
Geber, yenilenmesi var bunun.
Kaçma lan. Aç şuna balta. Eline. Öldür onu, öldür.
Kılıç daha iyidir.
Yemeğim yok.
Aha balta.
Aha balta. Tam isabet.
Barış 2.
Barış 2 kalp.
Yemin ok. Katniss yedi adam. Onu
Barış yemek ver, Allah rızası için.
Al. Bir tane tavuk, iki tane pişmiş et.
Allah rızası
Al sana bir tane de chest plate.
Allah razı olsun.
Ortaya gidelim şimdi.
Kılıcı ne yapayım?
Ortada
Ortada hala adamlar var da benim canım az.
Kaç. Aha adam.
3 kalp.
3 kalp.
Barış.
Barış.
Şimdi ben alıyorum.
Ben şu birini alıyorum.
Kovala sadece. Ortadan git.
Banana team. Onur ek. Onur ek. Öldüm.
Creeper tut.
Öldüm. Hack yani. Adam hack. Adam dibine kadar hack yani arkadaşlar.
Öldürdüm birini.
Arkadaşlar video devam ediyor. Asla kesmem yani. Şöyle güzel bir yerdeyiz.
Koyacaksın değil mi?
Tabii koyacağım.
Dın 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 dın.
Onur canın asla alma.
Oh.
Oh, uy.
O ne ya? O ne ya? Nasıl öyle uçurdu?
Onun şeyi var. Bende de vardı o. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farklı adamlar kazandı. Videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Onur diyeceğim bir şey var mı?
Bay bay. Bay bay.